Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yani Minecraft çekiyorum. Şimdi Brawl Stars'ta çekeceğim. Brawl Stars bölümünün ilk bölümündeyiz. Bugün öyle kupa kasma videosu çekmeyeceğim. Bugün kulübümü tanıtacağım. Arkadaşlar ilk 3 kişiye, ilk giren 3 kişiye başkan yardımcısı yapacağım. Geriye kalanı şey yapacağım. Neydi? Kademeli üye. Gereken kupa 1000. Ben şu anda 6000'im. Aslında 3000 yapacaktım. Ama şimdilik öyle. Mesela 7000 kupam oldum. 3600 olacak. Öyle öyle kupama göre. Arkadaşlar bu arada bu benim ana hesabımdı. Buna tekrar girmeye çalış. Bunu zar zor kurtardım. Hesabım çalındı. Hesabım neyse onu söylemeyeyim. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. İkinci bölüm çok kısa zamanda gelir Brawl Stars'ın. Kupa kasma şeyi olur. Bunları 9 rütbe yaparım. Sonra 10 rütbe yapma videosu çekerim. Sonra ne bileyim Brawl Pass alacağım bu arada. 108 taşım var bir dahaki sezon. Onu çekerim. Max alırım, onu çekerim. Öyle videolar çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de şu videoyu da çekebilirim. Aslan Buğulu alacağım. Uzun videolar çekmeye başlıyorum. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.